Arkadaşlar selam. Ben çok güzel bir video kaydetmiştim. Bugüne muhteşem bir troll videosu gelecekti. Aşırı eğlenceliydi. Hem çok güzel oynamıştım hem çok eğlenceliydi maçlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. O B S ne oyunun sesini ne de takım arkadaşlarımın sesini kaydetmiş. O yüzden çok üzülerekten bugün de dereceli videosu paylaşıyorum. Çünkü saat şu anda beş ve altıya ya da yediye tekrardan video çekip editleyip yetiştirme ihtimalim yok. Yarın umarım tekrardan güzel troll bir video çekebilirim ve aksilik olmadan sizle paylaşabilirim. Gerçekten çok üzgünüm. Daha önceki videoda da bahsetmiştim ama bu videoda da bahsedeyim arkadaşlar. on dokuz Mayıs'a kadar Vatangame üzerinden yüz ve üzeri yaptığınız alışverişlerde iki bin Türk Lirası kazanma şansına... Allah. Bir saniye şurayı fightlayayım. Girdi ha bence bir tanesi. Belam var ha. Nerede nerede nerede? Teşekkür ederim. <laughs> yüz lira ve üzeri alışverişlerinizde arkadaşlar yirmi kişiye iki bin Türk Lirası verecek Vatangame. Siz de o iki bin Türk Lirasından kazanan kişilerden olabilirsiniz. O yüzden on dokuz Mayıs'a kadar bütün oyun içi alışverişlerinizi bence Vatan Game'den yapmalısınız. Sabitlenmiş yorumlarda zaten referans linkim oluyor biliyorsunuz. yirmi saniye kadar A F K'yım. Spike'ı da şuraya atayım. Heh. Biri geliyor lan. Yemin ederim onun sesini duyup koştum ya, şaka gibi. Bana sövüyor reis şu an. Ama benim tekrar mutfağa gitmem gerekiyor. Gördüğünüz üzere A F K kalsam bile ele aldıracak o hamleyi yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ay. Oy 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 oy. Ya bir şey söyleyeyim mi bak. Bir önceki turda iki kilim de çalınmış. Buna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Yani normalde ben sekiz iki olmalıyım. Jet de buradaydı. Evet. Aa, Crosshair benim Crosshair lan. Beni kesin tanıyor var ya. Kesin. Yoru senin de Crosshair'ın bir tanıdık geldi bana. <laughs> Sesin tanıdık geldi yazıyor chatten. Jet geçti mi? Ah geçmiş lan bu. Cypher var.
Bir tane daha var orada. Aa, ben tek mermide iki kişi vurmuşum, pardon. <laughs> Anlamadım iki kişinin öldüğünü. Bir tane daha var diyorum bir de. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir D C videosuna hepiniz hoş geldiniz. Çok kötü maçlar geçirdik. En son T R'de oynadığımız maç korkunçtu. Yani üst üste bu kadar çok lose almak bizi yine plat bire düşürdü. İnsanların ekibiyle de olsa, tek de olsa gerçekten bu kadar zorlu insanlarla birlikte win almasının ne kadar zor olduğunu anlayabiliyorum.
B'yi üçleyelim.
He.
Ge- geliyorum o zaman ama Omen A F K Omen.
<clears throat> Gel gel. Boş ver boş ver. İlk el B ben okudum.
Oğlum bunlar A lan. Bir tane ses duydum.
Var diye mi duydun ama? <laughs>
Bir tane ses duydum. Geri çekildi hatta. Şu an sesini duyuyorum hala.
Mid'dir o zaman.
Furkan'ı dışarı kapattım. Sıkıntı yok, orada ölecek o.
Geliyor geliyor önümde. Önümdeler. Aa, F P S drop yedim. Oyunum çöktü.
Oyunun mu çöktü? Kapandı mı?
Mid.
Şu an ekranım donuk.
Hmm.
Nice. Good trade.
Ya
Ayakta kalan son
N T.
anne, yapacak bir şey yok.
oyuncu.
Diğeri göstermiyor. O taraf bakmıyor.
Benim az önce bilgisayarım gitmeseydi çok güzel arkalamıştım ya.
Oy. <clears throat> T R'den çıktığımız nasıl belli oluyor oğlum?
Nice try.
Oğlum
Adamlar güzel oynadı.
Thank you.
çok büyük oynayış farkı var ya. Ben midi kapatayım bence.
Evet.
Hı hı. Sana bir şey diyeyim mi? T R'de olsak Allah çarpsın bak. T R'de şu roundu yüz kere yaşar. yüz round B koşarlar. Cypher yok. Lan R, B rush diye koşarlardı yani.
I have flash.
Spike yerleştirildi.
Bir daha körlüyorum. Bir daha körledim.
Nice.
Bir can.
Kal orada.
Şeyin arkasında.
Sol dip.
Oh, one is elbow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
N T.
Silah olsa seksen vurmuşum şeye, Cypher'a.
Nice try. No worries.
Silah falan bul- bulduk ama denedik olmadı ya.
Dikkat.
Kapı gelmiş olabilir mi? T P fake miydi?
A girdi, A girdi.
Ey ey ey.
Coming. Door mid.
E, yoru çok bir can.
Spike yerleştirildi.
Bu duvar dibi olabilir.
Çok vurdum onu.
Hmm.
Dinkledim Furkan onu.
Dikkat et. Tamam.
Kaçtı.
Ee, her şeyimi harcadım ama Q'm duruyor hala, haberin olsun.
Sol sağ.
Şurada da var biri.
Furkan ben kör oldum ya.
Gireceğim, bana yakın gelsin biri.
Allah'ım çok kötü oynadım. Şey seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kutu gibi.
Bir düşman kaldı.
seksen yedi o.
Nice.
Arkanda.
Yapacağım hiçbir şey yok ya.
Nice try.
yüz kırk üç vurmuşum yoruya ya. Neyse ölmüş o da.
Ben girecektim de bana yardım lazımdı şuraya tektim.
Furkan beni kör ettin girerken.
Hı.
Bir şey diyeyim mi? Benim bilgisayar biri ölürken falan bildiğin üç saniye donuyor lan artık. Arkasında
Aa gelmiş.
Gitme gitme.
arkasında. Eğledim.
Smoke. Ya şaka gibi.
yüz yirmi kayo ya. Çok yalnızız. Beş geldi sağ yakın.
Spike yerleştirildi.
Sorry.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen kötü biraz ya.
Çok iyisin.
Keşke klasik geçseydin.
Step A.
Allah.
A diyor. Adım diyor.
A'da.
Hı hı.
Mid vurdum bir.
Bu senin heal'ı yok on saniye. Beklersen her heal'layabilir belki.
Ee,
Gerçi timing.
Bir düşman kaldı.
Shit side, side, behind the boxes.
Köşede sol.
Bombayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört yedi öldü.
İyi döşemişler.
You got it.
Nice.
Ben bir canım vardı. Mecbur arkalamaya çalışacaktım Furkan.
İyi yaptın, iyi yaptın.
O yüzden kaçtım.
Zaten timing'i oynasanız da şey olmuyor.
Hı hı.
Patlamayacak mı şimdi?
Dokunmuyor.
Kaçınılmaz.
Nice.
Bomba dostum yolda.
Jet var burada yakın. Sol yakın.
Buradan dash atabilirim bir de doğru.
Burası.
At at.
Çanta yolda.
E, çıkabilecek mi?
Ah, smoke speed.
Soluna dikkat. Ya!
Nereden vurdu? Ama öldü.
Low, low.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay.
Ay, T P'len Furkan sana yakın sanırım.
Last low.
Burada duydum. Duydum evet.
Helal.
Öyle.
Nice, good job.
Ben midde nasıl öldüm ya? Recep oraya bakarak çıktı, sonra adam beni vurdu, ben arkasından çıktım.
<laughs> Ben Q ile uçtum geçtim oradan.
O yüzden mi vuramadı diyorsun seni?
Bir de smoke attıydı. Orada smoke'luydu ben geçerken.
Hmm.
Kendisine smoke atmış.
Nice.
Allah belanı vermesin ya. Ne olduğunu anlamadım.
Ultim hazır.
Win win.
Aa, önden fake'ini atmıştı, ona mı öldün?
Evet.
Ultim var hala, ultim var hala, oraya atabilirim.
kırk vurdum arkada.
Attım ultiyi. İki kişi var orada.
O paranoya değildiler.
Aa!
Sayda duymadın mı?
Saydın içinde. Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus eighty.
Giden round'a bak.
Onu duymuşsundur diye düşündüm. Adam kuruyordu, bozuldu, step attı. Yoru'nun fake'iyle Yoru'yu iki farklı kişi zannettim. Beynim yandı.
Ben orada sen anla ki oldu ya. Şey ben orada biliyordum onu, görmüştüm, bekliyordum.
Bana güvenin.
Bad timing yaşadık orada seninle.
Hmm.
Yolda.
Gel cross bozacağım.
Ortada düşman görüldü.
Oraya E atabilirim.
Cross, üstüne çıkacağım.
yetmiş sekiz vurdum.
Evet.
Attım E.
Phantom var benim üstümde.
Yakın sağda.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Gördün mü?
Evet evet gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sevleyebilirsin.
Burada burada. Help.
Belki F attı.
Huzura kavuş.
Ya kanka.
Kaldıracağım Furkan seni.
Orada bir kişi daha var.
O site da var. Okey girmiş.
Aman.
Seni kaldırsam acaba?
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
M var, atabilirim.
Ölmeden çık.
Smoke.
Kanka smoke'un içinde. Neyse.
Merdiven bile.
İkisi önünde gelecek.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de reload atıyor, koparsın ya.
Nice.
O kadar emin ki o flash'ı yediğime ve
Eee.
Hı.
oradan çıkmayacağıma.
Spike yerleştirildi.
Körüm var, geliyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bu sek sağ ile körü körle sağ.
Merdiven var.
seksen yedi.
B'de.
Cypher'a.
La arkam mı da vuruyor? Şu Cypher'a sinir oldum.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<clears throat>
Bence bu, biz bu maçı atakta bok alırız ya.
Çekilin yolumdan.
You one me.
Duvar.
Adam T P'den çıkıp vurdu ya.
Ya geri zekalı ya. Adamı bile bile öldü ona ya.
Çok güzel vuruyor oğlum çocuk.
Kör atayım.
Spike yerleştirildi.
Silindi.
<laughs> Bizimki ne yaptı?
Helal bu sen.
Görüş sağlıyorum. Drone gönderiliyor.
Heaven.
Bu sefer hemen şurada var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ya. Üf.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Oy.
Arkadaydı kesin ya.
C T'de ultisi vardı mesela, deneyebilirdi biliyor musun?
Odaklan Sova.
<laughs>
E var, E'yi sağa atabilirim. Hop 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 şey atıyor.
Sal beni.
Çanta yolda.
O morbu kim aldı lan?
Ben girdim. Bir canım heal lazım.
Heal yok. Furkan'da bir can ona bastım.
Dolduruyorum.
otuz beş saniye.
Spike yerinde.
Arka gelir.
Körüm var bir tane.
Arka gelir dedim de.
Geldi geldi geldi.
Dolduruyorum.
Geri çıktı. Geri çekildi Cypher.
Gap'li wall, wall gap'li. Arka bir tane daha arkamız var.
One behind.
Bir tane daha arka var.
One flank, one flank.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hah, headshot at.
Wall gap'den geçebiliyor muyum?
Sığmazsın. Sığdın da. Ya alamazdın zaten oradan sığsaydın da ya.
Hı hı.
Bizim arkaya bakacak hiçbir şeyimiz yok. Kötü yani, yine kötü takım. Çok iğrenç bence pickler falan. Bu map'e Cypher şart yani mesela.
Smoke.
Körüm var.
Burası.
Köşede hala.
Aa, one way, one way'den öldüm.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Last market.
Market last.
Side now, probably.
Aim var üç saniye.
Fake.
Fake mi?
Fake.
Fake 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 fake.
Ya, yukarı çıktı sanki.
Yeah, still market.
Yo yo şey koşuyor.
Canım.
Arkanda gibi. Arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok eminler. Flash atıyor, çok emin oynuyor.
Good job.
<laughs>
Fake atıyor, çok emin oynuyor. Çok bir bok sanıyorlar kendilerine.
Birlik olma zamanı.
Evet. Backside'deyim, adam smoke'ta.
Var var adam burada, adam burada.
Duvar. Başka? Burası. B'de düşman görüldü.
Şunu vurun lan.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Uh, can you heal, Sage?
İyileştiriyorum.
I can de I need gun ya.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da öldü.
Tertemiz.
Silah var mı?
Vallahi silah bakar.
A girelim gel, ultim var ya. Dümdüz koşayım. Sage Revive var mı? Orba ultiye gelir o.
Ay.
İki orb.
Kaldırır beni. Orb bir de plant gelir.
Spike alayım.
Bekleteyim mi hemen mi?
At at.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ananı sikeyim. Sağ dibim. Önümden geldi ya. Oy.
O bizimki de mi öldü?
Silah var.
Bu sefer bir side'a girdi bizimki.
Buradan dönsek mi buradan ya?
Kör oldum.
Furkan.
Ulan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan attı şeyin arkasında
Ya bu
Enti.
bekliyor.
ne ya? Tı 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 ne biçim tarıyor silah?
Bomba dostum yolda. Bomba.
Altına gelmesin.
Yakın sol sağ sağ var sağ var sağ.
Çanta yolda.
Vurun.
Kaldıracağım seni.
Hı hı.
Senin için.
İleriyi tarıyorum. Drone gönderiliyor.
Görevin daha bitmedi. Bariyer açıldı.
Adam adam site'da adam.
Burası. Şimdi eğlenme sırası bende.
İmdat yüz yirmi jet arkadaşlar.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Aa, nasıl vuramam ya?
Of.
Nice, good job.
Helal.
Ne oldu oğlum orada ya?
So, sağ dip sağ dip gelin, çıkartmayalım onu.
Çıktı çıktı.
Yapamam.
Ya biliyorum içinde diyorum.
Körüm.
A'da düşman görüldü. Toprağa dön.
Bekle, skill'ler gelsin.
Çok temiz bir kill
Kör atabilirim.
T iki attım.
steal oldu.
Kör atıyorum çıkalım. üç, iki, bir go.
Duvar.
Bu nasıl duvar lan?
Solunda duvar, duvarın dibinde solunda.
Sağlı sollu skill'ler.
A- aynı anda her yeri pik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher buraya kurulmuş.
Oğlum ben.
Ulan.
Bana ne oldu oğlum, her yere sıkıştım ya. Benim duvar ne asıl? Düz atıyorum diye yamuk atmışım öndeki smoke'tan.
Cypher bitirdi bize. Oraya kurulmuş.
Aa,
Shift'le çıktım bakıyormuş.
Spike B'de düştü.
Ultim hazır.
I have ulti.
Harca gitsin ya.
Sıradaki gelsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum onu şey alacağım.
Spike B'de
O beni kör bir şekilde vurdu mu ben anlamadım.
Savunucular kazandı.
Sarsıldıydı.
Sarsılmamış ki.
Attım da değmemiş.
Bugün lose günümüz herhalde ya. Yok yani alamıyoruz yani.
Harbi.
Niye böyle? Hani yani yedi puanım kaldı plat bir ya. Şaka gibi yani bu kadar.
<laughs>
Abi plat iki olacaktık ya bir win'e. Bir win'e ya. O zaman arkadaşlar şey diyoruz herhalde. Hoş geldin Gold bebek. Ya muhtemelen bir maç iki maça Gold'a düşeceğim arkadaşlar. Kazanamıyoruz yani. Ben de artık trole mi başladım? Ne oldu bilmiyorum ama oynayamıyorum ya. Vallahi oynayamıyorum. Benden bu kadar çıkıyor gençler. G G.